Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere TYT, AYT sınavlarımıza hazırlanan sevgili arkadaşlarımız için ÖSYM soru tarzlarında tümden gelin yöntemiyle bilgi ve inanç konusunu işleyeceğiz. TYT'nin ilk konusu bilgi ve inanç. Diğer konularımızda aynı şekilde kanalımızda anlatacağız. Konularımızı izleyelim. TYT'de, AYT'de full çekelim diyor. İlk konumuza başlıyoruz. Öncelikle bilgi ve inanç. Öncelikle bir derinlemesine açıklama yapalım. Bilgi nedir, inanç nedir? İslam dininde inanç bir son durak değildir. Bakın, en son inandım artık bitti değildir. Bilgiyle başlayan, hayat boyu devam eden aslında bir yolculuktur. İslam'da inançla birlikte İslam'ı yaşamak başlar. KURANI KERİM sürekli olarak ayette buyrulur ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Dolayısıyla İslamiyet bilmeyi, bilgiyi öğrenmeyi ve bilimi tavsiye ediyor, destekliyor. Veya bazı ayetlerde aklınızı kullanmaz mısınız gibi ifadeler bize neyi hatırlatıyor? Bilginin ve düşünmenin önemli olduğunu. Amaç nedir burada? Kişinin neden ve neye inandığını bilmesidir. Kuru kuru bir inanç değil de neden inanıyor, neye inanıyor? Bilginin kaynakları, hakikate ulaştıran üçlü sistem vardır. Dolayısıyla bilginin kaynakları dediğimiz bu üçlü kaynak birbiriyle asla çelişmez. Birbirini yalanlamaz. Tam tersine birbirini tamamlar ve birbirini doğrular. Bir yapbozun parçaları gibidir. Bilginin kaynakları üçlü sistem. Birincisi vahiydir. Vahiy demek ilahi rehberlik. Yani Allah'ın bize mesajları, yani KURANI Kerim'dir. Peki neden gereklidir vahiy? Vahiy olmasa olmaz mı? Olmaz arkadaş. Çünkü insan aklı ve duyuları harikadır ama sınırlıdır. Niye? Çünkü onu da Allah yaratmıştır. Aklını kullanabilme yeteneği vermiştir ama biz akılla her şeyi çözemeyiz. O yüzden vahiy gereklidir. Örnek verecek olursak, en güçlü teleskoplar bile evrenin sadece küçük bir kısmını görebiliyor. Şu an son teknoloji kullanmalarına rağmen tamamını ne yapamıyor? Göremiyor. Benzer şekilde işte aklımızda hayatın amacı nedir? Ölümden sonra ne olacak sorusuna cevap verebilir mi? Vahiy ışığında verebilir. Vahye göre cennet vardır, cehennem vardır. Değil mi? Yoksa aklımızda biz cenneti, cehennemi uyduramayız. Onunla ilgili bir bilgi edinemeyiz. Allah bizden peki tam olarak ne istiyor gibi metafizik bir soru sorduğumuz zaman aklımız yine buna kesin bir cevap veremez. İşte vahiy dediğimiz Allah'ın mesajları, KURANI KERİM aklın ve duyuların bu yetersiz kaldığı durumlarda buna gaybi konular denir, kör noktalar denir ki işte ilahi vahiy bunları aydınlatan bir ışıktır.
İşlevi nedir peki vahyin? Hiç evinizde KURANI KERİM gördünüz mü? Ya da camilerde, okullarda muhakkak görmüşsünüzdür. Onun tamamı işte Allah'ın sözleridir. O bize bir yol haritası gibidir. Yani insana nereden geldiğini hatırlatır. Nereye gittiğini gösterir. Bu yolda nasıl yürümesi gerektiğini öğretir. Bakın nereden geldik, nereye gidiyoruz, nasıl yürümemiz gerekiyor. Dolayısıyla İslam dininde inanılması gereken hususlar vardır. Bunlara inanç esasları denir. İşte Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza kadere iman. Bunlar inanç esaslarıdır. Onlar değişmez. İnanan herkesin bunları kabul etmesi gerekir. İbadetler vardır. Namaz, zekat, oruç, hac gibi. Bunların nasıl yapılacağı ve toplum içerisinde yaşadığımızdan dolayı uymamız gereken bireysel ve toplumsal ahlaki kurallarımız vardır. İşte bunların tamamı açık ve net bir şekilde vahiy ile bize bildirilir. KURANI KERİM teoriyi, yani inanılması gerekenleri, yapılması gerekenleri bize vahiy ile bildirir. Peygamber Efendimizin sünneti ise bu teorinin, yani inanç ve ibadet esaslarının, ahlaki kuralların nasıl hayata geçirileceği konusunda bize örneklik sunar. Pratiğini Peygamber Efendimiz bize öğretmiştir. Örnek verecek olursak, KURANI Kerim'de namazı kılın ayeti vardır, değil mi? İşte namazın ne zaman, nasıl, kaç rekat olarak kılınacağını Kur'an yazmaz. Çünkü KURANI KERİM teferruat kitabı değildir. Genel ifadeler yazar. Onların açıklamaları ise son peygamber Hazreti Muhammed'in sünnetinde bize öğretilmiştir. Hazreti Muhammed de bunları yaparak bizzat kendisine, ümmetine örnek olmuştur. Buraya kadar anlaşılmayan bir durum yok. Anlayan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Aklı selim dediğimiz içsel yargıç vardır. Şimdi herkesin aklı var. Zaman zaman akılsız mısın derler ama o mecazi manadadır. Eğer doğruyu yanlışı, hakkı batılı, karınızı zararınızı biliyorsanız siz akıllı insansınızdır. Yani Allah'ın vermiş olduğu aklı kullanıyorsunuz demektir. İnsanı diğer canlılardan, yani hayvanlardan, bitkilerden ve diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik de akıldır. Ve aklını kullanma iradesi dediğimiz cüz'i iradedir. İşte akıl ham veriyi işleyen bir işlemci gibidir. Güncel kelimelerle dersimizi anlatmaya devam ediyoruz. Verileri yüklüyorsunuz, işlemci onları ne yapıyor? Dönüştürüyor. İşte duyular dış dünyadan veriyi topluyor. Gözümüz, kulağımız, değil mi? Dış dünyaya bakıyor, bazı şeyleri görüyor. Ve bunlar vahiy temel prensiplerini sunuyor. Akıl ne yapıyor burada? Dış dünyada gördüklerimizi vahiy penceresinde birleştiriyor, analiz ediyor, karşılaştırıyor, anlamlı sonuçlar çıkarmaya çalışıyor. İşte burada aklı selim dediğimiz ön yargısız, tarafsız bir akıl varsa Bu hususlarda inanç boyutunu destekliyor. Ancak taraflı ve ön yargılı davranan akıllarsa bu durumda bile inanmayabiliyor. İşte aklın bu rolü olmasaydı vahiy asla anlaşılamazdı. Evrende baktığımız zaman, kainata baktığımız zaman deliller de bize bir anlam ifade etmiyor olacaktı. Şimdi buna bir örnek vererek konumuzu aydınlatalım. Bir kişi var diyelim, bir dağ başında hiç kimsenin yapmadığı mükemmel bir heykel görüyor. Artık oraya o heykeli kim yaptıysa bu görme nedir? Salim duyu organıdır. Bak, bilgi kaynaklarından salim duyu organı ne yapıyor? Dağın başındaki mükemmel bir heykeli görüyor. Aklı ona şöyle diyor. Bu heykelin kesinlikle bir sanatçısı olmalı. Kendi kendine oluşamaz arkadaş. Akıl yok canım oluşmuş diyebilir mi? Diyemez tabii ki. İşte evrene bakıp bu kusursuz düzeni gördüğünde aynı akılda diyecek ki bu evrenin de bir yaratıcısı olmalı, bir sanatçısı olmalı. İşte o da her şeyin yaratıcısı olan Allah'tır. Bu da tevhid inancıdır. Bakın, salim duyularla görmüş olduğu durumu akıl yorumluyor ama bu aklı selim, ön yargısız akıl. Nasıl ki diyor bir heykeli kendiliğinden olması düşünülemezse görmüş olduğu heykelin ya da bir arabanın, değil mi? Bir evin, bunlar kendiliğinden var olamaz. Bunların bir ustası vardır. İşte kainata baktığı zaman en büyük yaratıcı Allah'ı bulmuş olması gerekiyor. Şimdi salim duyular dedik, dış dünyaya açılan pencerelerimizdir. Zaman zaman insanlar ben fakirim falan derler ama ona derler ki ya senin bir iki tane kulağın var, iki tane gözün var. Bunları para olarak düşünsene, satar mısın dediklerinde yok satmam. Milyon dolarlar da verseler satmam. Çünkü sattığınız zaman siz gözsüz kulaksız kalacaksınız. O zaman siz yaşayamazsınız ki. İşte vermiş olduğu Rabbimizin bu nimetlerinden dolayı ona şükrederiz. Peki salim duyular dediğimiz işlevi olan dış dünya açılan pencereler nedir? İslamiyet soyut bir felsefe dini değildir. Yani felsefede güzel nedir? Filozoflar tartışmışlar. Bilgi nedir? Tartışmışlar. Ama İslamiyet soyut bir din değildir. Somut delillere çok önem veren bir dindir. Dolayısıyla KURANI KERİM'de Allah'ın göndermiş olduğu son ilahi kitapta pek çok ayette insanları gökyüzüne, yeryüzüne, hayvanlara, bitkilere bakmaya, yani duyu organlarını kullanmaya davet eder ki o sanatkarı, o yaratanı gözlemleyebilelim. O da Allah'ın sanatını gözlemlemek içindir işte. Gözlem ve deney vasıtasıyla Müslümanlar imanını güçlendirirler. Birlikte çalışmaları peki nasıl oluyor? Yani vahyin, aklı selimin, salim duyu organlarının birlikte çalışması. Şimdi bu üçü bir zincir dedik. Birbirine bağlanmış, birbirinden kopmaz zincir, birbirini destekler dedik değil mi? Gözünle diyelim bir elmayı görürsün. Bu salim duyu organı. Peki onun rengini, kokusunu, içindeki yüzlerce çekirdeğin nasıl bir ağaç potansiyeli taşıdığını hiç düşünür müsün? Elbette hocam düşünürüm. İşte o akıldır.
Tamam mı? Nasrettin Hoca bir gün ceviz ağacının altında oturuyormuş. Tarlada da kabaklar ekiliymiş. Ceviz ağacına bakmış, dev bir ceviz ağacı. Tarlaya bakmış, kabak tarlası. Ya Rabbi demiş ya, şu kabaklar ceviz ağacında olsaydı da içerisinde daha fazla ceviz olsaydı yeseydik olmaz mıydı? Koskoca ağaca ufacık ufacık cevizler yapmışsın diye neredeyse isyan edecek üzereyken kafasına bir tane ceviz küt diye düşmüş. Ve hoca demiş ki ya Rabbi demiş, hikmetinden sual olunmaz. Aman aman demiş, senin yaptığına karşı gelinmez. Düşünsene, ceviz ağacında bu küçük ceviz değil de büyük kabak olsaydı, kafama düşseydi benim halim nice olurdu. İşte bu ön yargısız aklın düşünme potansiyeli. Sonra bu harika yaratılışın tesadüf olamayacağını, bunun ancak sonsuz bir ilme sahip, sonsuz bir kudrete sahip bir yaratıcısının olabileceğini düşünür ki o da işte vahyin temel mesajı olan tevhiddir. Allah'ın varlığı, birliği ve yaratıcılığı inancıdır. İkinci olarak değerli arkadaşlar, imanın anatomisi dediğimiz kalbin onayı, dilin ifadesi, yaşamın şahitliği. Hiçbir kaynakta bu bilgileri bulamazsınız. Bunlar tamamen e-akademi TV'nin sizler için hazırlamış olduğu güncel dokümanlar. Bunları tüm arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Çünkü artık konularımızı güncel ifadelerle anlatmazsak öğrencilerimiz sıkılıyorlar, anlamıyorlar diye hem LGS'de hem TYT'de güncel ifadeleri din kültürü dersimizde kullanıyoruz. Şimdi tasdik, imanın çekirdeği dedik. Tasdik mühürdür. Mesela okullarda müdürlerin mühürü vardır. Bastığı zaman o evrak geçerlidir. İşte bu imanın en mahrem ve en temel hali. Nerede gerçekleşir bu? Kalpte. Dışarıdan onu kimse göremez. Bir binanın temeli aslında o. Temel ne kadar sağlam olursa biliyorsunuz bina o kadar güçlü olur. Maraş depreminde çürük binalar hep yıkıldı. O binaları çürük yapanlara gelsin bu. Ama sağlam binalar hala ayakta. O yüzden kalbinizde eğer tasdik eder de kesin olarak ben inanıyorum derseniz sizin imanınızı hiç kimse götüremiyor. Tasdik galiba, sanırım gibi şüpheli ifadelerle değil, matematiksel bir kesinlik gibi 2 kere 2 4'tür arkadaş dediğiniz zaman tam iman gerçekleşmiş oluyor. İkrar, o da diliniz. Hani dilim seni dilim dilim dileyim deriz ya. Şimdi kalbimiz kesinlikle onayladı. Bu doğrudur arkadaş. Bir yaratıcı vardır. O da Allah'tır dedi kalp. Ama onun dışa vurulması nasıl olacak? Kalp konuşamıyor. İşte bu kalpteki o temelin üzerine inşa edilen binanın görünür hale gelmesi ikrardır, ilandır. O da kelime-i şehadet getirerek inancını ilan etmektir. Ne ile? Dilimizle. Hocam bazılarının dili yok, onlar da işaret diliyle.
Peki söylemesek olmaz mı? Olur ya, yine Müslümansın ama seni Müslüman zannetmezler. O yüzden dinimizde kalbin onayladığını dilimizde söyleriz ki herkes bize Müslüman desin, Müslüman muamelesi yapsın diye. Biz de böylece Müslüman toplumun bir parçası oluruz. Evlilikte, mirasta, cenazede mesela öldünüz diyelim, sizin cenaze namazını kılarlar. Ama sen inandığını söylemezsen Müslüman mısın, kafir misin belli değilse cenaze namazına kılınmaz, pisi pisine gitmiş oluruz ki o konuda dikkatli olmak lazım. Amel. Değerli arkadaşlar, kalbimiz tasdikledi. Dilimiz ikrar etti, söyledi. İmanın meyvesi de amellerdir. Yani ağacı diktik, suladık, yaprak açtı. Ne bekleriz? Bir meyve vermesini bekleriz. Meyve vermedi diyelim. Aa, ne biçim ağaçsın sen ya? Sana bu kadar emek verdim. Niye hiçbir şey vermiyorsun diye itiraz edebiliriz. Amelden kasıt da iyi işler, ibadetler yapmaktır. Yoksa hırsızlık yapmak, adam öldürmek değildir. Onlar da amel ama o ameli seyyiyedir, kötü ameldir. Biz ameli hasene yapacağız, iyi işler yapacağız. İmanın kendisi değil ama onun doğal ve zorunlu bir yansıması amellerdir. Çünkü sizin konuşmalarınıza, sizin gittiğiniz yerlere, sizin konuştuğunuz arkadaşlara bakarlar, sizin İslam'ı ne kadar yaşayıp yaşamadığınıza karar verirler. Meyve ağacın kendisi değildir biliyorsunuz. Elma ağacının meyvesi onun bir çıktısıdır. Ama sağlıklı bir ağacın meyve vermesi beklenir. Mesela bu yıl tüm Türkiye'de meyve ağaçlarını soğuk aldı. Hiçbirisi meyve veremedi. Hiç kimse ya bu ağaçlar niye soğuk kaldı biz mahkemeye verelim diyebildi mi? Diyemedi. Çünkü onların hepsini soğuk aldıran onları yaratan Allah idi. Değil mi? İşte iman eden bir kalpten de merhamet doğar, adalet ortaya çıkar, dürüst davranması beklenir, ibadetler yapması beklenir. Bunların tamamı güzel davranışlardır, meyvelerdir. Dolayısıyla imanın dışa yansımasıdır. İşte bir mümin günah işlediğinde imandan çıkmıyor. Diyelim içki içebilir mi? İçiyor zaten. Peki içki haram değil demediği sürece dinden çıkmıyor. Ne yapıyor? Günah kazanıyor. İmanı zayıflıyor. Tıpkı hastalanan bir ağacın meyvesinin azalması, kalitesizleşmesi gibi eğer Müslüman da imanını davranışlara yansıtmazsa işte o iman verimli meyveler vermemiş oluyor. Üçüncü olarak imanın seviyeleri, yani taklitten gerçek bilince. Şimdi annelerimizden, babalarımızdan, öğretmenlerimizden, hocalarımızdan dinimizi öğrendik. Onlar gibi inanıyoruz, onlar gibi namaz kılıyoruz. Bu taklidi imandır. Yani ödünç verilen imandır. Peki gerçek iman nasıl olacak? O tasdik olacak biraz sonra. Bir kişinin babası mühendis olduğu için ben de mühendisim demesi taklidi imandır. Doktorsa doktorum diyor. Polisse polisim diyor, değil mi çocuk? Ama polis oluyor mu, doktor oluyor mu? Olmuyor. Ne zaman? Çalışıp kazanana kadar. O kişi mühendislik diploması alana kadar gerçek bir mühendis sayılmıyor. Benzer şekilde annesinden, babasından, toplumdan inandığı gibi inanan kişiler de taklidi iman yapıyor. Yani onlar gibi inanıyor. Yanlış mı? Doğru. Helal olsun onlara da.
İşte bu iman geçerli ama temelsiz olduğu için kolayca sarsılabiliyor. Bir ateist diyelim ya da bir Hristiyan ya da bir Budist sizi dininizden çok kolay bir şekilde kandırabilir korkusu vardır. Niye? Temel sağlam değil. Neye inandığını, neden inandığını ve neler yapması gerektiğini bilmiyorsa taklidi imandayız. Farklı bir fikirle ya da zorlukla karşılaştığında hemen isyan edebilir, nankörlük edebilir, şüpheye düşebilir, dinden çıkabilir korkusu var hepimizde, hepimiz için. Bunu önlemek için de sevgili arkadaşlar tahkiki imana geçmemiz lazım. Yani kazanılmış bir inanç elde edeceğiz. Bu nerede satılıyor hocam? Hiçbir yerde. Bu öğrenilerek kazanılan bir durumdur. Diyelim çocuk babasının mühendisliğini kıskandı, ben de mühendisliğim dedi. Gitti mühendislik fakültesini kazandı, okudu, derslerini verdi, projelerini yaptı ve mühendislik diplomasını aldı. Artık ona siz mühendis değilsin diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Çünkü bu bilgi ve tecrübe artık ona aittir. Adam mühendis olmuş. Tebrik etmek lazım, kutlamak lazım onu. Tahkiki imanda işte aynen böyledir. Kişi Allah'ın varlığının delillerini araştıracak. Kur'an'ı anlamıyla okuyacak. Peygamberimizin hayatını öğrenecek ve inancını kendi aklıyla, kalbiyle inşa edecek. Neye, neden, niçin inandığını öğrendiği zaman işte fırtınalarda sarsılmayan, kökleri derinde olan bir ağaç gibi İslam'ın asıl hedeflediği tahkiki imana, kazanılmış inanca ulaşacak ki artık onu Amerika'da, Rusya'da dininden vazgeçiremez. Özetleyecek olursak değerli arkadaşlar, demek ki bilginin kaynakları 3 tane. Vahiy, akıl, salim duyular. Vahiy Allah'ın peygamberleriyle gönderdiği ilahi bilgilerdir. İnanç esasları vardır, ibadetler vardır, ahlaki ilkeler vardır. Ve son vahiy de KURANI Kerim'dir. Bak böyle kodlayarak unutmazsınız. Akılsa vahyi anlamada, yorumlamada, işte baktığımız zaman evrendeki delilleri değerlendirmede Allah'ın bizi kullanmaya teşvik ettiği en büyük nimettir. Aklımız olmasaydı şu anda bu videoyu izleyebilir miydiniz? Asla. O yüzden Rabbimize şükrediyoruz. Bize akıl vermiş, irade vermiş, salim duyular vermiş. İşte görme yetisi, işitme yetisi, tatma yetisi, koklama gibi bunlar salim duyu organlarıdır. Bunlar bozulmadığı sürece, orijinalini kaybetmediği sürece bize hep doğru bilgiler verir. İmanın mahiyeti ise tasdik, ikrar ve amel dedik. Tasdik kalbin onaylaması, tamam mı? Mühürlemesi. Şüphe duymadan kabul etmesidir. Bak dinimizde şüphe yoktur. İman esasları 6 tane ya. Ya meleklere iman acaba var mı yok mu denmez. Bu araştırılabilir ama bence melekler yoktur ya da kesin olduğunu inanmıyorum dediğiniz zaman dinden çıkıyorsunuz. Yani imanda şüphe yoktur. Şüphelenmek yoktur, inkar yoktur. 6 tane iman şartının hepsini kabul etmek gerekiyor. Ya edin, bir şey olmaz, zarar etmezsiniz. Tamam mı? Hepsi var zaten. Olmasaydı Allah Kur'an'da yazmazdı. İkrarsa kalbimizin onayladığını dilimizde söylememizdir. Kalptekinin dışa vurmasıdır. Niye? Çünkü Müslüman olduğumuz bilinsin. Bize Müslüman gibi davransın diye.
Amel ise meyve, unutmayın. İmanın gereği olan davranışları yerine getirmemizdir. Yani imanla amel arasında çok sıkı bir ilişki vardır. Peki ben inanıyorum ama namaz kılmıyorum. Ben inanıyorum ama içki içiyorum, faiz yiyorum. Bunlar işte imanın meyve vermemesi demektir. Yani imanımızın zayıflaması demektir. İman edenler güzel meyveler verirler. İman çeşitleri de iki taneydi. Taklidi iman, tahkiki iman. Yani taklidi iman herhangi bir delile dayanmadan annemizden, babamızdan, çevremizden görüyoruz, aynı şekilde inanıyoruz. Doğrudur diyoruz. Bu zayıf bir imandır. Herhangi bir sarsıntıyla kaybolabilir. O yüzden ne yapacağız? Kazanılmış iman, tahkiki iman seviyesine yükseleceğiz. Bilgiye, araştırmaya, delillere dayanarak güçlü bir iman oluşturacağız ki herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığımız zaman kaybetmeyelim diye. Şimdi inanç biçimleri var değerli arkadaşlar. Şimdi saymış olduğumuz tüm bu bilgilere rağmen insanlar farklı farklı inançlara gidiyorlar. Birincisi tevhid inancı. Senin, benim, Müslümanların inancı. Yani biz deriz ki Kul huvallahu ehad. Yani Allah vardır, birdir, eşi benzeri yoktur. Bu İslam'ın temel inancıdır. Bu şekilde inanmayanlar zaten Müslüman olmuyorlar. Peki ne oluyorlar? Şirk inancına tapıp müşrik oluyorlar. Yani Allah'a ortak koşuyorlar. Birden fazla Tanrı'ya inanıyorlar. Bu çok büyük günahtır. Mesela Mekkeli müşrikler putlara tapıyorlar. Tanrı da var diyorlar ama putlar bizim dualarımızı Tanrı'ya iletir diyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim onlara diyor ki ya siz beyninizi kullansanıza, size bir fayda vermeyen, zarar vermeyen, kendi ellerinizle yaptığınız şeylere niçin inanıyorsunuz? Ama atalarımız da buna inanıyordu. Peki atalarınız yanlış yoldaysa siz de mi yanlışa devam edeceksiniz diye aklını kullanmaya davet etmiş ve peygamberimize inananlar da aklını kullanarak tevhide geçmişler. Dersimiz boyunca anlattığımız tüm bilgilere rağmen bazıları diyor ki Tanrı yoktur arkadaş. Tanrı yoktur. O halde onlara da ateizme inandıkları için ateist diyoruz. Bazıları da deist oluyorlar. Yani Tanrı'nın varlığını kabul etmekle birlikte dine ve peygamberlere inanmıyorlar. İslam dinine göre bunlar da İslam'dan çıktıkları için onlara da deizm ismi veriliyor. Agnostizm ise Tanrı'nın varlığını veya yokluğunu bilinemeyeceğini. Çünkü gözümüzle göremiyoruz. Görmediğimiz şeye inanmayız, görmediğimiz şeyi inkar etmeyiz diye agnostizm diye bir inanç grubu da var. Şimdi bilgi ve inanç konusunda İslam dini değerli arkadaşlar, inancın körü körüne bir taklit olmasını değil, yani babandan gördüğü gibi inanmayı değil de bilgiye, akla, delile dayanmasını istiyor. İşte pek çok insan bundan korkuyor. Ya araştırırsam acaba doğruysa, inanmam gerekirse şimdi bir sürü namaz, zekat, oruç nasıl yapacağım diyor. Bak inanın Bunlar yapılması gereken davranışlar, ibadetler. Yaptığımız zaman zaten İslamiyet'i yaşamış olacağız. Bu nedenle bilgi ve inanç arasında çok güçlü bir bağ vardır. İslam dininin ilk ayeti ikra, oku der. O yüzden biz kainattan başlayarak tüm kitapları okuruz. Dinimize küfreden kitapları dahi okuruz ki acaba niye sövüyorlar, niye inanmıyorlar, bunların derdi nedir diye. Ama İslam barış dinidir, huzur dinidir. Tüm insanlığa dinimizi anlatırız, zorlama yapmayız. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Çünkü herkesin aklı vardır, iradesi vardır. Seçimler kendilerine aittir. Sorumluluk da herkese aittir. Herkes kendi günahını çekecektir. Herkes kendi inancını kendisi seçecektir. İslam'da bilginin kaynakları dolayısıyla üç gruptur. Birincisi vahiy, sadık haberdir. Allah'ın peygamberlerin aracılığıyla insana ilettiği ilahi bilgilerdir. Aklın ve duyuların tek başına ulaşamayacağı konular dedik. İşte ahiret, melekler, inanç esasları, bunlar vahiy bize aydınlatıyor. İki tür vahiy vardır. Birincisi Allah'ın vahyi, KURANI KERİM. İkincisi de sünnet. Yani Allah'tan gelen, değiştirilmeyen vahiyler KURANI Kerim'dir. Vahyi açıklayan peygamberimizin sözleri, fiilleri, onayları da sünnettir. Onlarsa vahyin işte hayata dökülmesi, pratik hale dönüşmesidir. En kesin ve güvenilir bilgi kaynağı dinimize göre KURANI KERİM ve sünnet-i seniyedir. Aklı selim ise sağduyulu akıldır ki doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden ayırma yeteneğidir. Herhangi bir kötü niyet veya ön yargıdan etkilenmemiş, sağlıklı işlevini koruyan akla aklı selim deniyor. Görevi nedir? Vahyi anlamak, vahyi yorumlamak, işte evrendeki düzeni gözlemleyerek tefekkür etmek, düşünmek. Ya Rabbi sen bunları yarattın, boşu boşuna yaratmadın. Allah'ın varlığına, birliğine deliller bulmak, ahlaki çıkarımlar yapmak işte aklı selimin görevidir. Peki önemi nedir? Kur'an insanı sürekli aklını kullanmaya teşvik ediyor. Akıl dini anlamada, yaşamada temel bir araçtır. İslam ibadetleri namaz, zekat, oruç, hac gibi yapılma şartı iki tanedir. Akıllı ve ergenlik çağına gelmek. Bakın, aklını kullanamayanlar zaten hiçbir şeyden sorumlu değildir. Salim duyular da sağlam duyu organları. Herhangi bir kusuru, hastalığı olmayan 5 duyu organımız işte görme, işitme, tatma, koklama, dokunma. Bunlar asla bize yalan söylemez. Görevi dış dünyada veriler topluyor, deney ve gözlemle bize aktarıyor. Akılda, duyularda gelen bu verileri işleyerek bilgi üretiyor. Somut dünya hakkındaki bilgilerimizin temelini işte salim duyular oluşturuyor. İşte güneşe bakıyorsunuz. Her gün görevini yerine getiriyor. Bir gün dememiş ki ya Rabbi ben usandım artık insanları aydınlatmaktan. Değil mi? Ne yapıyor? Allah ne dediyse o görevi yerine getiriyor. Biz de onu görüyoruz. İmanın mahiyetinde ise iman sadece inanıyorum demekten daha derin bir anlam taşıyor. Nedir? Tasdik, kalbiyle onaylamak imanın en temel şartı. Yani kişinin Allah'tan gelen her şeyi şüphe duymadan kalbiyle onaylamasına tasdik diyoruz.
İkrar ise dil ile söylemektir. Yani kalpteki onayladığımız olayı, yani kelime-i şehadeti, iman esaslarını dilimizde ifade etmektir. Bir kişinin Müslüman olarak tanınmasını, İslam toplumunda işte hukuki haklara sahip olması için diliyle ikrar gerekiyor. Kalp tasdik ediyor, dil ikrar ediyor. İmanla amel ilişkisi peki nasıldır? Amel nedir? İnancın gereği olarak yapılan işlerdir. İbadetler, güzel davranışlardır. Ama bizim mahallede hocam birisi var, Müslümanım diyor ama hırsızlık yapıyor, içki içiyor. Ya inanıyorsa zaten Müslümandır o ama yaptığı davranışlarla imanını dışa yansıtamıyor demek ki. Günah işliyor ama yine Müslüman o. İnkar etmediğiniz sürece Müslümansınız. İslam alimlerinin çoğunluğuna göre amel imanın bir parçası değildir ama imanın ayrılmaz bir sonucudur. Yani gerçek ve kamil bir Müslüman kişiyi mutlaka salih ameller işleme yöneltir. Ameller de imanı güçlendirir, korur. Düşünün, 5 vakit namazını kılan, orucunu tutan, yalan söylemeyen, hırsızlık yapmayan bir insandan hiç kimse zarar gelebilir mi? Bazen gelir ama çoğunlukla gelmemesi gerekiyor. Bilgi ile iman ilişkisi var, çok az kaldı. Yani imanın niteliği. İmanın kaynağı ve kalitesi açısından iki türü var. Taklidi iman. Herhangi bir delile, herhangi bir bilgiye dayanmayan, sadece aileden, çevreden görerek oluşan iman taklittir. Durumu nedir? Geçerli kabul edilir. Yani o da Müslüman kabul edilir ama zayıf bir durumdur. Herhangi bir şüpheyle, herhangi bir dış etkiyle karşılaştığı zaman savunmasız kalır ve anında dinini terk edebilir. Çok tehlikeli. Tahkiki imansa bilgiye, delillere, araştırmaya, tefekküre dayanan bilinçli bir imandır. Neye, niçin inandığını bilir. İslam'ın istediği ideal iman da işte budur. Tahkiki imandır. Bu güçlüdür, sarsılmazdır. Kişiyi hayatında olumlu yönde değiştirir. Kişinin aklını ve kalbini tatmin eder. Yani ahirete inanıyorsa artık hiç kimse onu delilleriyle inandığı için saptıramaz, döndüremez. Şimdi inançla ilgili temel kavramlar: tevhid, Allah'ın varlığına, birliğine tam inanmak. Yani İslam dininin inancı budur. Şirk, Allah'a ortak koşmaktır. Allah'tan başka varlıkları ilah kabul etmektir ki büyük günahtır. Yani imanın, tevhidin tam zıttı şirktir. Böyle inananlara müşrik denir. Küfürse İslam'ın temel inanç esasları, işte 6 tane iman esası, 5 tane İslam esası var ya. Bunlardan herhangi birini ya da tamamını inkar ettiğiniz zaman kafir oluyorsunuz. Dinden çıkmış oluyorsunuz. Münafıksa en tehlikeli grup, kalbiyle tasdik etmiyor, onaylamıyor ama diliyle diyor ki ben de Müslümanım. Kelime şehadet getiriyor. Peygamberin zamanında da varmış. Hatta Kur'an-ı Kerim'de surelerden ismini birisi Münafıkun suresidir. Bunlar çok tehlikeli. Sizin yanınızda Müslümanız derler. Arkadaşlara beraber olduk ama yok ya biz Müslüman değiliz. Onlarla dalga geçiyoruz derler ki Allah'la asla dalga geçilmez.
Ateizm ne dedik? Tanrı'nın varlığını tamamen reddediyor. Deizm, evreni yaratan bir tanrı var ama diyorlar, dinler, peygamberler, kutsal kitaplar geçersizdir. Agnostisizm ise Tanrı'nın varlığını yokluğunu kesin olarak bilinemeyeceğini savunan bir görüştür. Evet sevgili arkadaşlar, önce ayrıntılı şekilde ardından özet şekilde konumuzu anlattık. Bu konuyu dinledikten sonra bununla ilgili gelebilecek tüm sorulara eminim doğru cevaplar vereceksiniz. Yeni derslerimizde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.